Merhaba sevgili öğrenciler. 6. sınıf üslü ifadeler konusunda en son etkinliğimiz olan yaprak test soru çözümüne geçiyoruz. Eğer kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İlk soruyla başlıyoruz. 3 tane 6 sayısının yan yana yazılıp çarpılmasıyla elde edilen sayının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi 3 tane 6'yı bir çarpalım. 6 çarpı 6 çarpı 6. Bunu üslü olarak nasıl ifade ediyorduk? 6'nın 3. kuvveti olarak ifade ediyorduk. Şimdi 6 kere 6 36. Şuraya yazıyorum 36. Şimdi bir de 6 ile çarpacağım tekrar. 6 kere 6 36. Elde var 3. 6 kere 3 18. 3 daha 216. Yani 6'nın küpünün değeri kaç? 216. Şimdi elde edilen sayının rakamlar toplamı. Yani bana neyi soruyor? 216'nın rakamlarını toplayacağız. 2 artı 1 artı 6. 2 1 daha 3 yapar. 6 daha 9 yapar. Doğru seçenek nedir? A seçeneğidir. İkinci sorumuz 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 eşittir A üssü B olduğuna göre A çarpı B ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 4 tane 3'ün çarpımını 1, 2, 3, 4. Bunu ne yaparız? Üslü olarak ifade edebiliriz. Neydi? Buradaki 3 tekrarlı çarpımı oluşturan sayıyı tabana yazıyorduk. Tabana 3'ü yazdım. Ve kaç tane? 4 tane 3 üssü 4 olarak olur. Şimdi bu da eşittir A üssü B olduğuna göre. Şimdi şuradan renk değiştirelim. B neye eşit? 4'e. A neye eşit? 3'e eşittir. Şimdi buradan yazıyoruz. A eşittir 3, B eşittir 4. Bize neyi soruyor? A çarpı B'yi soruyor. Şimdi A yerine 3 yazdım. B yerine de 4 yazdım. 4 kere 3 12 olur. Doğru seçenek B seçeneğidir. Üçüncü sorumuz tabanı 4, kuvveti 3 olan sayı tabanı 5 ve kuvveti 2 olan sayıdan kaç fazladır? Şimdi tabanı 4 olacak. Tabana 4 yazdım. Kuvveti 3 olan sayı. Evet, bu sayı kaç yapar? 4'ün küpü neydi? 64'e eşitti. Peki tabanı 5. Tabanı 5. Kuvveti 2 olan sayı kaç? 5'in karesi yani 25 yapar. Şimdi 64 sayısı 25'ten kaç fazladır diye sorarsa ne yapıyoruz? Bu iki ifadeyi birbirinden çıkartıyoruz. 64'ten 25'i çıkartırsak eğer 14'ten 5 çıktı 9. Burada kaldı 5. 5'ten 2 çıktı 3. Yani 39 fazladır. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Dördüncü sorumuz aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? Yanlış olan ifadeyi bulacağız. Doğru bulduklarımıza artı yazıyoruz. Yanlış bulduğumuzda eksi yazacağız seçeneğin karşısına. Şimdi A seçeneğiyle başlıyoruz. A seçeneği. Onun üslü niceliklerinden değeri bulunurken birin sağına üst kadar 0 yazılır. Evet, bu ifade doğruydu. Mesela örnek verelim. Onun karesinin değerini bulurken ne yapıyorduk? Birin yanına 2 tane 0 koyarak değerini buluyorduk. 100 olduğunu bulduk. Bu ifade doğrudur. Artımızı koyduk. B seçeneği. 0 hariç tüm doğal sayıların 0. kuvveti 1'e eşittir. Evet, 0 haricindeki tüm doğal sayıların kuvveti, yani 5'in 0. kuvveti, atıyorum 10'un 0. kuvveti. Bunların hepsinin değeri, kuvvet dereceleri su değeri 1'e eşittir. Bu ifade de doğrudur. Buna da artımızı koyduk. A üssü B ifadesinde A'ya taban, B'ye üst denir. Evet, A tabandır. B ise üsttür. Bu ifade doğrudur. Toplamanın kısa yolu üslü ifadelerdir. Hayır, toplamanın kısa yolu neydi? Toplamanın kısa yolu şuraya bir yapalım. 5 artı 5 artı 5 değil mi? 3 taneydi. Bu ne yapıyorduk? 5 çarpı 3 olarak gösteriyoruz. Yani toplamanın kısa yolu kısa yolu üslü ifade değil. Nedir? Çarpmadır. Doğal olarak da bu ifade yanlıştır. Doğru seçeneğimiz D seçeneği. Yukarıdaki verilen ifadelerin hangisi veya hangileri yanlıştır? Yanlış olanları bulacağız. Burada bir üslü ifadelerde sıralama var. Bu sorularda öncelikle ne yapıyoruz? Üslü ifadelerin değerini buluyoruz. Değerlerini yerine yazacağız. Şimdi 3'ün karesi 9 yazdım. Küçük işaretini yazdım. 3'ün 4. kuvveti ne yapar? 81 yapar. 3'ün 5. kuvveti 3 kere 1 3, 3 kere 8 24. Yani 243 yapar. Sıralamayı kontrol ettiğimiz zaman evet en büyük 243'tür. Daha sonra 81'dir. Daha sonra 9'dur. Bu ifade birinci ifademiz nedir? Doğru ifadedir. Yanlıştır diyor. Şıklara bakıyoruz. 1 olan şıkkı ne yapıyoruz? Eliyoruz. Biz yanlış olanları arıyoruz çünkü. 1'in 5. kuvveti, 1'in 7. kuvveti, 1'in 9. kuvveti. Şimdi hatırlarsak eğer 1'in kaçıncı kuvveti olursa olsun değerimiz kaçtı? 1'di. Yani biz değerlerini yazarsak eğer 1, 1, küçük 1, 1 olur. Olur mu? Eşit. Bunlar ne olması lazım? 1 eşittir, 1 eşittir, 1 olması lazım. Yani bu ifade 2 yanlıştır. Cevap şıkkımızda 2 kesinlikle olacak. Bu olabilir. B seçeneği de elemiş olduk. Şimdi 3. şıkka geldik. 3. Yargımıza geldik. 6'nın karesi nedir? 36'dır.
4'ün küpü nedir? 4 kere 4 16, 16 kere 4 64'tür. Bunu da yazdım. Evet. 3'ün 4. kuvveti de 81'dir. Evet. 81 en büyüktür. Daha sonra 64'tür. En küçük de 36'dır. Doğal olarak da 3. ifademiz de nedir? Doğrudur. Biz yanlış aradığımız için 3 de olmayacak. Sadece nedir? Ya 2'dir. Yani yalnızca 2 ifadesi yanlıştır. Cevabımız A seçeneğidir. 6. sorumuz 3'ün 4. kuvveti artı 6'nın karesi eksi 4'ün küpü işleminin sonucu kaçtır? Bu sorular sıklıkla karşımıza çıkar. Bunları da yine ne yapacağız? Hemen değerlerini yazacağız. 3'ün 4. kuvveti 81'dir. Artı 6'nın karesi 36'dır. Eksi 4'ün küpü nedir? 64'tür. Şimdi 81 ile 36'yı toplayalım. 1, 6 daha 7. 8, 3 daha ne yapar? 11 yapar. 117 eksi 64'tür. 7'den 4 çıktı. 3. 11'den 6 çıktı. 5. Ben 6 6 yazmadım. Kendiniz de bulabilirsiniz. 117'den 64'ü çıkartırsak 53'tür. Doğru seçenek B seçeneğidir. 7. sorumuz 7 çarpı 7 çarpı 7 çarpı 7 çarpı 7 tekrarlı çarpımı üslü olarak ifademi olarak gösterimi aşağıdaki hangisidir? Şuradaki 7'yi karıştırmayın. Bu 7. sorumuz. Şimdi bakıyoruz 1, 2, 3, 4, 5 tane çarpılmış. Önce ne yapıyoruz? Tekrarlı çarpımı oluşturan sayıyı tabana yazıyorduk. Tabana 7'mizi yazdık. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane var. 7'nin 5. kuvveti. Doğru seçenek C seçeneğidir. Şimdi diğer soruya geçiyoruz. 8. sorumuza. Aşağıdaki ifadelerin hangisi doğrudur? Şimdi ifade edilen sayıların basamak sayısı kuvvetin bir eksiğidir. Hayır, kuvvetin bir eksiği değil, kuvvetin bir fazlasıdır değil mi? Eksiği değil, fazlasıdır olacak. Fazlasıdır. Bu ifade yanlıştır. Tabanı 5 ve üssü 3 olan ifadenin değeri 126'dır. Şimdi tabanı 5, üssü 3, 5'in küpü. 5'in küpü nedir? Arkadaşlar 5'in küpünü yaparsak 125 yapar. Yani 126 değil. Bu ifade de yanlış. 2 tane 5'in yan yana çarpımı 2 üssü 5 olarak ifade edilir. Hayır. Şimdi 5 çarpı 5 ifadesini biz 2'nin 5. kuvveti mi? Hayır. 5'in karesi olarak yazarız değil mi? Bu ifade de yanlış. Şimdi gelelim D seçeneğine. 4'ün karesi 2'nin 4. kuvveti ve 16 üssü 1 üslü ifadelerin değeri 16 eşittir. 4'ün karesi kaç? Şuraya tek tek yazalım. 4'ün karesi 16. 2'nin 4. kuvveti o da 16. 16'nın birinci kuvveti kendisine eşitti. O da 16. Hepsi nedir? 16'ya, yani değerlerin hepsi 16 eşittir. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir.
9. sorumuz. Üçgen bir doğal sayı olmak üzere, yani üçgen sembolü, buradaki üçgenimiz bir doğal sayı olmak üzere 5'in kuvveti, üçgen kuvveti eşittir 125'tir. Buna göre 3'ün üçgen kuvveti ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi üçgen bir doğal sayı olmak üzere. Şimdi 125 olduğuna göre 5'i şimdi tek tek çarpacağız. 5 çarpı 5 nedir? 25'tir değil mi? Yani 5'in karesi yapar bu. Şimdi bir tane daha 5 ile çarpıyoruz. Bir tane daha 5'i çarptık. 5 kere 5 25. 5 kere 2 10 125. 125 değerini elde ettik mi? Ettik. Bunu üslü olarak ifade edersek 5'in 3. kuvveti olur mu? Olur. Demek ki bizim üçgenimiz doğal sayıydı ya. Hangi doğal sayı eşitmiş? 3'müş. Şimdi ne yapacağız? Üçgen yerine 3 koyarak 3'ün küpünün değerini bulacağız. Şimdi 3'ün 3. kuvveti nedir? O da 27'ye eşittir. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Son sorumuz 2'nin 5. kuvveti artı 1'in 25. kuvveti eksi 2'nin 0. kuvveti işleminin sonucu kaçtır? Bu soruları ne yapıyorduk? Değerlerini yazıyorduk. Şimdi tek tek bulalım. 2'nin 5. kuvveti, 2'nin 4. kuvveti 16 idi. 16 ile 2'yi çarparsak 32'dir. Bunları ezbere bileceğiz. 1'in 25. kuvveti 1'in herhangi bir kuvveti fark etmez neydi? Kendisine eşitti 1'di. 2'nin 0. kuvveti, bunu da hatırlarsınız. 0 hariç diğer doğal sayıların tüm 0. kuvvetleri kaçtı? 1'e eşitti. Şimdi yerine yazıyorum. 32 artı 1 eksi 1. Şimdi 32 ile 1'i topladım. 33. 1 çıkarttım yine 32. Doğru seçeneğim buradan ne olur? B seçeneği olur. Arkadaşlar böylece ne oldu? 10 tane soru çözerek üslü ifadelerle farklı soru tiplerini gördük ve ayrıntılı bir şekilde çözdük. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çok güzel etkinliklerim var, çok güzel alıştırmalarım var. Çok güzel sizler için çok güzel yaprak testleri hazırlıyorum. Eğer kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Beni de takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.